Evet sevgili arkadaşlar, YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Cumhuriyet dönemi şiirine devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde Cumhuriyet dönemi şiirinde milli edebiyat zevk ve anlayışını devam ettiren şiiri işlemiş ve bu dersimizde arkadaşlar Cumhuriyet dönemi şiirinde hangi anlayışı? Öz saf şiir anlayışını hep beraber işleyeceğiz. Arkadaşlar öz saf şiir anlayışı. Gelin önce bir özelliklerine bakalım, sonra bu öz saf şiir anlayışının önemli şairlerini hep beraber işleyelim. Öz saf şiir sembolist şair Paul Valéry'nin şiirde dili her şeyin üstünde tutan görüşünden hareket eder. Türk Edebiyatı'nda saf şiir, öz şiir dediğimizde Ahmet Haşim'in Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar adlı makalesiyle ilkileşmiş, Yahya Kemal'le devam etmiştir. Arkadaşlar şiir hakkında bazı mülahazalar aynı zamanda Türk Edebiyatı'nda, Türk şiirinde nedir? İlk poetika örneği olarak kabul edilir. Arkadaşlar ne demişti Ahmet Haşim bu poetikasında? Demişti ki şiir söz ile musiki arasında ama sözden çok musikiye yakındır. Şiirde anlamanın, şiirde anlamı aramanın beyhude bir uğraş olduğunu, şiir anlaşılmak için değil hissedilmek için yazılır demiş olduğu işte nedir? Ee, makalesinde bunları söylemişti Ahmet Haşim. İşte bu Türk Edebiyatı'nda öz saf şiirini başlatan nedir aslında? Makaledir. Ve arkadaşlar Yahya Kemal'le devam etmiş ee, ve sonrasında birazdan göreceğimiz Cumhuriyet dönemi şairleriyle varlığını devam etmiştir. Sanat sanat içindir. Yani şiir soylu bir sanattır. Bu şiirde lirizm önemlidir, duygu önemlidir yani ve okuyucuda estetik bir haz uyandırmak amaçlanır. Yani bilgi vermek gibi bir amacı yoktur. İmge ve çağrışım önemlidir. Şiirde ideoloji, din, ahlak, hürriyet ve benzeri kavramlar anlatılmaz. Yani arkadaşlar bilgi verme, düşünce savunma gibi düz yazıya özgü niteliklerden uzak durulmuştur. Hangisinde? Öz saf şiir anlayışında.
Ölüm, aşk, tabiat sevgisi, yaşama arzusu işlenen başlıca konulardır. Gizemsellik, simgecilik, bireysellik, ruh, ölüm, masal, rüya, mit temalarının da yoğunca işlendiğini görüyoruz. Şiirde biçim endişesi duyan bu şairlerde dize ve dil çok önemlidir. Ne diyor Yahya Kemal? Yahya Kemal diyordu ki dize benim namusumdur. Arkadaşlar bu öz saf şiir anlayışıyla şiir yazanlar adeta birer kuyumcu titizliğiyle şiir yazarlar. Dize, mısra dediğimiz, dize dediğimiz dörtlük, yani arkadaşlar onlar için çok önemli ve adeta bir kuyumcu titizliğiyle dizelerini yazarlar. Şairler anlaşılmak için değil, duyulmak, hissedilmek için yazarlar. Bu şairler gruplaşma eğiliminin dışında kalıp bireysel olarak şiir yazmışlardır. Herhangi bir düşünceye, herhangi bir ideoloji arkadaşlar e, angaje olmamışlar. Şiirde musikiye önem vermiş, insanın estetik duyarlılığına seslenmişlerdir. Şairler işte bu musikiyi arkadaşlar, bu estetizmi sağlamak için ahengi ne yapmışlar? Ölçü, uyak, redif ve aliterasyon gibi unsurlarla oluşturmuşlardır ve mükemmeliyetçi olmaya çalışmışlardır ki dedik az önce birer adeta kuyumcu titizliğiyle şiirler yazmışlardır. Evet arkadaşlar, bu dönemin şairleri kimler peki? Yani öz, daha doğrusu öz saf şiir anlayışı dediğimizde kimler aklımıza gelmesi gerekiyor? Adı geçti burada ki işlemişiz bunları. Kim? İlk aklımıza gelmesi gereken tabii ki Ahmet Haşim. İşledik daha önceki dersimizde. Yahya Kemal Beyatlı aklımıza gelecek. Cenab Şahabettin aynı şekilde. Ama Cumhuriyet döneminde öz saf şiir kim? Necip Fazıl Kısakürek, Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Muhip Dıranas, Asaf Halet Çelebi, Özdemir Asaf gibi arkadaşlar önemli isimler aklımıza gelmesi lazım. Ve arkadaşlar bunlardan ilki nedir? Necip Fazıl Kısakürek diyelim ve hemen ne yapalım, başlayalım. Necip Fazıl Kısakürek asıl adı Ahmet Necip'tir. Modern Türk şiirinin mistik şairidir. Arkadaşlar mistik şairi olması önemlidir. Bakın önemli bir sözcük bu yani. Ee, Necip Fazıl'la bugüne kadar ilgili gelen sorularda genellikle bunu görürüz. Mistik şair. Madde ruh tezadını, insan evren ilişkisini, insanın iç dünyasını, tutkularını ve ölüm temasını eserlerinde işlemiştir. Korku, ürpertici hayaller, vehimler onun şiirlerinde sıkça yer alan ögelerdir. Sultan-ı Şuara, bu da önemli bir özelliktir. Sultan-ı Şuara unvanına sahiptir. Fransız sembolistlerden ve halk şiirinden yararlanarak heceyle kendine has başarılı şiirler yazmıştır. Arkadaşlar adeta tekke şiiriyle Baudelaire'in, Valéry'nin, Mallarmé'nin şiirini ne yapmıştır? Birleştirmiştir. Bu altıncı özellikle bunu söylemeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar şiirleri ve tiyatrolarıyla ün kazanmış usta bir yazardır. Usta bir şairdir. Şiiri mutlak gerçeği arama, yani Allah'ı arama yolunda sonsuz bir uğraş olarak görmüştür ki bununla alakalı ne diyordu bu şiirinde? Diyordu ki anladım işi. Sanat Allah'ı aramakmış. Marifet bu, gerisi yalnız çelik çumakmış. Arkadaşlar şunu da söyleyebiliriz bu sekizinci maddeye ilaveten. Necip Fazıl Kısakürek otuz yaşına kadar bohem bir hayat yaşamıştır. otuz yaşından sonra tanışmış olduğu Abdülhakim Arvasi Hazretleri ile beraber artık daha dindar, daha sofistike, daha doğrusu daha dindar bir e, karaktere bürünmüş ve şiirlerinde dini, diyaneti ne yapmıştır? Daha öne çıkarmıştır şairimiz. E, ve arkadaşlar şunu der. Der ki otuz yaşıma kadar saatim işlemiş, ben durmuşum. Gökyüzünden habersiz uçurtma uçurtmuşum der. Evet, önceleri bireysel konularda, sonraları ise İslami şiirler yazmıştır ki bu otuz yaştır işte. Uzun süre kaldırımlar şairi olarak anılmıştır. Arkadaşlar kaldırımlar şairi diye bilinir uzun yıllar. Gençler kaldırımlar şiirinin de bir öyküsü vardır. Kısaca anlatayım. Necip Fazıl arkadaşlar öğrenim için öğrenim için Paris'e, Fransa'ya gitmiştir. Ve orada maalesef Paris'in o bohem hayatının içine dalmıştır. Ve yine böylesi bir e, günün gecesinde, günün gecesinde işte e, bütün cebindeki bütün parasını kumara, kumarda kaybettiği ve zil zurna sarhoş olmuş olduğu bir günün gecesinde evine gidecek parası yoktur cebinde. Tüm parasını kaybetmiştir. Ve evine kadar uzun bir yol vardır ve o yolu yürümek zorunda kalmıştır. İşte yürürken, o kaldırımlarda yürürken o hissettiklerini, o gece hissettiklerini daha sonra Kaldırımlar şiiriyle ne yapmışlar arkadaşlar? yirmi dört yaşındayken bu şiirini yazmış aynı zamanda. E, şiiriyle ne yapmış? Adeta o günlerini resmetmiştir. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Kaldırımlar şiirini uzun dönem şiir kitaplarında da yer vermemiştir. E, Necip Fazıl Kısakürek çünkü otuz yaşına kadarki hayatını bir anlamda yok saymıştır. Şiirlerini Çile adlı kitaba toplamış ve bu kitapta şiir anlayışını da belirtmiştir. Büyük Doğu ve Ağaç dergilerini çıkarmıştır. Bu iki dergi de arkadaşlar o dönemin çok bilinen meşhur dergileridir. Ağaç dergisi hakkında aklıma geldiği kadarıyla arkadaşlar şöyle bir anı, anıyı anlatayım. Şöyle bir yaşanmışlığı anlatayım sevgili arkadaşlar. Şimdi Ağaç dergisi o dönemin önemli bir dergisi dediğim gibi ve o dönemin genç şairlerinin şiirlerinin yayımlanmış olduğu bir dergidir. Ve genç şairler Ağaç dergisinde dergisi yayımlandıktan sonra e, tanınmaya, meşhur olmaya başlıyorlar. Ve o dönemin genç lise öğrencisi olan Orhan Veli de bir şiir yazmıştır. Ve şiirini Ağaç dergisinde yayınlanması için göndermiştir. Ama aradan günler, haftalar, aylar geçmiştir. De şiir bir türlü yayınlanmamıştır. Ve dergi her yayınlandığında Orhan Veli büyük bir merakla, istekle ve heyecanla gitmiştir. Dergiyi almıştır, açmıştır ama kendi şiirini bulamamıştır. Ve bir gün gider, der ki üstad der ki ona üstad diyorlar Necip Fazıl Kısakürek'e. Üstad der, ben şiirimi gönderdim ama siz yayınlamadınız. Rica etsem benim şiirimi verir misiniz? Hangi şiir der? Bilmiyorum ki ne şiiri der. Günde senin gibi yüz tane şiir, işte gencin şiiri gelir. Ben ne bileyim senin şiirini şeklinde onu bir anlamda hakir görür. Gel zaman git zaman Orhan Veli meşhur bir şair olmuştur. Artık şiirleri herkesin dilindedir. Ve çıkarmış olduğu bir de Yaprak adında bir dergisi vardır. Ve o dergide şöyle bir şiiri çıkar arkadaşlar. Der ki Orhan Veli, ağaç büyüdü, ağaçtan kasıt dergidir. Ağaç büyüdü, yaprak filizlendi. Oradan garipçiler çıkıverdi. Zaman geçti, ağaç kurudu ve unutuldu. Ama yaprak, yani kendi dergisi, yaprak içinde hüznü ve kini taşıyarak hep canlı kaldı derler. Der kendi e, işte yazmış olduğu şiirinde. Arkadaşlar e, Necip Fazıl Kısakürek dediğim gibi on iki yaşında ilk şiirini yazmıştır. on yedi yaşındayken ilk şiir kitabını yayınlamıştır arkadaşlar. Ve babası gibi evin tek erkek evladıdır arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım anti parantez. Arkadaşlar şiir kitaplarına bakalım şimdi. Bilinen, tanınan meşhur şiir kitapları. Örümcek Ağı. İlk şiir kitabıdır ki on yedi yaşındayken yazmıştır. Çile, Kaldırımlar, Ben ve Ötesi, Sonsuzluk Kervanı. Arkadaşlar tiyatrolarına baktığımızda çok önemli tiyatro eserleri vardır. Sorularda sıkça karşınıza çıkar. Tohum, Bir Adam Yaratmak, Künye, Sabır Taşı, Ahşap Konak, Reis Bey, Siyah Pelerinli Adam, Namı Diğer Parmaksız Salih ve arkadaşlar Kanlı Sarık adlı tiyatro eserleri önemlidir. Yine Ruh Burkuntularından Hikayeler adlı öykü kitabı da, hikaye kitabı da önemlidir. Aynadaki Yalan adlı romanı ve Kafa Kağıdı adlı otobiyografik türde yazmış olduğu romanı da önemli romanlardır. Ama Aynadaki Yalan adlı roman bazen karıştırılıyor. Çünkü arkadaşlar evet, Aynadaki Yalan Necip Fazıl'ın E, roman türündeki eseri. Gençler bir de Ay'daki Kadın diye bir roman var. O da Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bir romanıdır. Yine arkadaşlar Aynadaki Kadın diye bir eser var. Aynadaki Kadın, o da kimindir arkadaşlar? O da Erhan Pınarbaşı'nın hikaye türünde yazmış olduğu bir öykü kitabıdır. Demek ki neymiş? Aynadaki Yalan Necip Fazıl'ın. Ee, Ay'daki Kadın Ahmet Hamdi Tanpınar'ın. Aynadaki Kadın ise Erhan Pınarbaşı'nın öykü türündeki eseridir. Ve anılarına baktığımızda özellikle Baba Ali, O ve Ben adlı eserleri çokça görürsünüz ki ve O ve Ben adlı anı kitabı e, o dediği işte üstad diye kabul etmiş olduğu e, Abdülhakim Arvasi Hazretleri ve kendisi arasında yaşamış olan anılarını yazmış olduğu eserdir. Yine arkadaşlar işte e, deneme, fıkra, inceleme, monografi, dini tasavvufi türünde yazmış olduğu eserlerden de özellikle ikinci. Abdülhamit Han, Çöle İnen Nur ve Halkadan Pırıltılar adlı eserler de önemli eserlerdir. Arkadaşlar evet, şimdi yine bu dönemin önemli şairlerinden, önemli yazarlarından kime geldik? Ahmet Hamdi Tanpınar'a. Arkadaşlar Ahmet Hamdi Tanpınar asıl önemli yönü şairliktir. Ama roman, hikaye, deneme, eleştiri ve edebiyat tarihi türlerinde de çok başarılı eserler vermiştir. Şiirlerinde sembolist bir çizgidedir ve ahenge çok büyük önem vermiştir arkadaşlar. Özellikle bakın şu çok önemli madde. Şiirlerinde zaman, mekan, sonsuzluk, rüya, bilinçaltı kavramlarını yoğun bir şekilde işlemiş olan şairimizdir. Hatta şöyle soru çok görürsünüz. Şu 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 e, kavramları şiirlerinde yoğun bir şekilde işleyen şairimiz kimdir? Kimmiş? Ahmet Hamdi Tanpınar. Hocası Yahya Kemal gibi geç yazar. Ne der? Der ki şiirlerimde sustum, romanlarımda konuştum demekle çok yoğun şiirler yazdığını, yani arkadaşlar anlam yoğunluğu olan şiirler yazdığını anlıyoruz buradan. Romanlarında okumuş kültürlü insanlara yer verdiği için de kent romancısı olarak anılmıştır. Romanda başarılıdır. Doğuyla batıyı kaynaştırmıştır ve toplum yaşamının çelişkilerini eserlerinde, romanlarında özellikle anlatmıştır. İlk romanı Mahur Beste, en başarılı romanı ise Huzur adlı romandır arkadaşlar. Evet, eserlerine baktığımızda romanlarında Huzur, Mahur Beste ki Mahur Beste ilk romanıydı. Huzur en önemli romanıydı. Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Sahnenin Dışındakiler, Ay'daki Kadın, bu yarıda kalmış, birazdan söyleyeceğim bundan.
Arkadaşlar gelin isterseniz romanlarının böyle konularına kısa kısa bir bakalım. Nedir? Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Arkadaşlar Saatleri Ayarlama Enstitüsü saatlere ve zamana ilgisi olan Hayri İrdal'in Halit Ayarcı ile tanışması ve Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nde müdür muavin yani müdür yardımcısı olarak çalışması ve sonrasında gelişen yanlış tutumlar ve ironi de barındıran bir nedir? Romandır, bir eserdir. Arkadaşlar şu hani psikolojik niteliklerinin yanı sıra Türk modernleşmesine getirmiş olduğu ironik eleştirisiyle de Türk romanının yapı taşlarından biridir. Hangisi? Saatleri Ayarlama Enstitüsü romanı. Ama bir üçleme romanı vardır. Üçleme, Mahur Beste, Huzur ve Sahnenin Dışındakiler ki sırayla yazmıştır. Önce Mahur Beste'yi, sonra Huzur'u, sonra da Sahnenin Dışındakileri yazmıştır. Gelin arkadaşlar bunu da kısa kısa konularına bakalım. Mahur Beste Osmanlı'nın son dönemini, elit kesimini işlemiştir ve roman Eyyubi Ebubekir Ağa'ya ithaf olunmuştur. Huzur, Mümtaz, Nuran aşkı etrafında Doğu Batı arasında sıkışan Cumhuriyet aydınının huzursuzluğunu işler. Aslında Huzur, huzursuzluğun romanıdır arkadaşlar. Yani huzursuzluğun romanı olarak da bilinen bir eserdir. Arkadaşlar bu romanda işte olay ve karakter romanı olmaktan çok aslında çok karmaşık bir ruh durumlarını tasvir eder. Yani yer yer e, bu romanda aslında Ahmet Hamdi Tanpınar'ın kendi hayatından da kesitleri olduğunu görürsünüz bu romanda. Yine sahnenin dışındakiler Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor bu romanda. Sahne Kurtuluş Savaşı'nın yaşanmış olduğu Anadolu'dur. İşte sahnenin dışında ise ne vardır? İstanbul'dur. İşte bu İstanbul, o dönemin İstanbul'unu anlatır Ahmet Hamdi Tanpınar. Arkadaşlar öykülerine baktığımızda Abdullah Efendi'nin Rüyaları ve Yaz Yağmuru önemli iki tane öykü kitabıdır, çok önemli. Yine arkadaş şiirlerini, şiirlerini Bütün Şiirler adlı bir eser toplamıştır ki Bursa'da Zaman arkadaşlar önemli bir şiiridir, bilmemiz gerekiyor. Denemeleri Beş Şehir Yaşadığım Gibi. Arkadaşlar Beş Şehir önemli bir deneme türündeki eseridir ve beş şehirde nedir arkadaşlar? Erzurum, Konya, İstanbul, Ankara ve Diyarbakır. Neymiş? Erzurum, Konya, İstanbul, Ankara ve Diyarbakır'ı anlatır. Arkadaşlar bu beş şehirde Diyarbakır hariç bütün saymış olduğu şehirlerde öğretmenlik yapmıştır ve oralarda gördüklerini, hissettiklerini, duyduklarını ne yapmıştır? Beş Şehir adlı deneme kitabında yazmıştır.
Arkadaşlar edebiyat üzerine makaleler, e, makale türündeki eseridir. Yine edebiyat ve inceleme türünde yazmış olduğu özellikle on dokuzuncu asır Türk Edebiyatı ve Tevfik Fikret Namık Kemal adlı arkadaşlar eserleri de vardır. Arkadaşlar e, şöyle e, iki bin on dokuzda soruldu Ahmet Hamdi Tanpınar. iki bin on dokuzda ve biraz farklı bir soru tipiydi bu. Alışık olmadığımız soru tipiydi. Karşılıklı konuşma şeklinde verilmiş bir e, soruydu. Ve arkadaşlar e, şöyle şu on dokuzuncu asır Türk Edebiyatı, on dokuzuncu asır Türk Edebiyatı tarihi eserinden söz etmediği halde şıklarda bu eser vardı ve cevap da arkadaşlar neydi? Buydu. Çünkü o karşılıklı konuşmalarda bu eserinin içeriğinden söz etmediği halde şıklarda bu vardı ve cevap da sevgili arkadaşlar neydi? Buydu.